Merhaba arkadaşlar. Benim adım Aliyan. Kanalıma abone olup beni destekleyin. Para biriktirmeyi çok severim. En sevdiğim şey de o. Dünyada en sevdiğim şey yani. Para biriktirdiğimiz için istediğimiz şeyi alabiliyoruz, değil mi arkadaşlar? Şimdi para biriktirdim, onları sayacağız. Şimdi döküyorum arkadaşlar. Bakın siz de gördünüz mü? Şimdi bu 100 lira. Şimdi bu 100 lira. Bunu da koyduk, 200 lira ettim. Bir daha 100 lira. Bunu koyduk, 300 lira ettim. Bu da 100 lira. Bunu koyduk, 400 lira ettim. Aa, bu da 100 lira. 6 şey yok. Şimdi bu da 100 lira değil mi arkadaşlar? Şimdi 100 lirayı koydum. Kaç ettim? Şimdi 6 şey koydum. Şimdi 10 lira koydum. Kaç? Bu 1 değil mi? Bu da 1. Şimdi 2 ettim. Ben sayayım. Siz dinleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Acaba burada çok para var ya. Acaba kaç lira çıkacak? Yorumlarda belirtin. Paramızı saydık. Şimdi size gösteriyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Burada da 7 tane 100 liramız var. Şimdi onları söylemeyelim, bunları söyleyelim. Şu paraların hepsi 36 ediyor. Toplamda 816 param var. Şimdi bunlarla tabletim bozuktu, yaptıracağız. Kardeşime de hediye alacağım. Şunlarla.
Ötekinlerle de tabletimi yaptıracağım. Şununla da yaptırırım. Şunlarla da anneme babama torpilli torpilli yemek ısmarlayacağım. Para biriktirmek çok güzelmiş arkadaşlar, değil mi? Siz de para biriktirin, istediğiniz şeyi alın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.